Evet arkadaşlar.
Kalktı.
Şu an e-futbol oynuyoruz.
Orkun Kökçü. Kaleyi deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
E-futboldayız arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açın.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Oyunu iyi açtı.
Arkadaşlar Barış Alper ya, Barış Alper hayatında sen çalınmazmışsın ya.
Barış Alper Yılmaz.
Bırak şu topu ya Barış Alper. İlkay, İlkay Allah aşkına git emekli ol ya. İlkay, İlkay, İlkay.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Jackson. Hocam Felix, Felix.
Güzel fırsat.
Drogba!
Allah'ım Rabbim dua ediyorum sana ya Rabbim.
Çok sert vurdu.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Arkadaşlar rakibi domine ettik karşımızda. Biraz parlaklığı açalım görün. Ederson Moraes. Icardi, Osimhen.
Defansın arkasına.
Icardi, Icardi, Osimhen, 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 penaltı, penaltı.
Topla buluşan karşısında sadece kaleci var. Ve top ortada.
Ya hakem paralı mısın sen, nesin ya?
Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Sen ne paralı mısın nesin sen be hakem?
Barış Alper Yılmaz şu ana kadar bir gol pası verdi.
Hakem senin gibi hakem olmaz olsun hakem.
Pas isabetsiz.
Hayır, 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 Allah kahretsin. Ederson dik. Arkadaşlar bu arada biz yani bizim kadromuz değil. Etkinlikte oynuyorum.
Hızlı bir pasla ileri gönderdi.
Evet arkadaşlar. Semih. Semih.
Icardi.
Icardi bir koş artık Icardi.
Aradan bir pas.
Ya Icardi Poçikerimi bile geçemiyorsun ya.
İsabetsiz bir pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Allah. Leroy Sané geliyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Nelson Smith. Smith. Nelson Smith. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Nelson. Nelson. Kaydı.
Müthiş fırsat.
Allah seni cezanı. Abi bu kaleci Ederson ne ya?
Muhteşem bir kurtarış.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Aslan parçası benim. Bu arada arkadaşlar çay içiyorum.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hepinize teşekkürler. Nelson, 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 Nelson Semedo, Nelson Semedo. Semih, Icardi,
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Icardi, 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 Icardi koş artık Icardi.
Fırsata dönüşebilir.
Icardi, koş, koş, Allah senin cezanı versin Icardi.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Merak etmeyin arkadaşlar, sizin için kazanacağım bu maçı.
Şimdi Victor Osimhen.
Comeback yapacağım, comeback. Ne derdi Ümidi?
Yakınında rakip yok.
Ümidi Zibabomen. Comeback Zibabomen.
İlerleyecek bir yol buldu.
Allah senin.
Şut geldi.
Arkadaşlar adam bizi pazara gönderdi.
Evet, topu kim alacak?
Haydi Masuaku.
Müthiş mücadele.
Haydi Masuaku.
Masuaku topu uzaklaştırıyor.
Allah kahretsin, taca çıktı arkadaşlar. Meditaniyo atsana ya. Arkadaşlar atıyor.
Daha iyi paslar gördük.
Felix. Felix. Ndidi. Orkun.
Orkun Kökçü.
Orkun. Semih. Semih. Semih seni.
Ve pasa müdahale geldi.
Allah seni. Icardi çık Icardi. Çık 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 çık.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, ilk devre
Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir.
bitti. Şimdi biz Icardi'yi çıkaralım.
Keyifli bir karşılaşma.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Rafa Silva'yı alalım Goal. Böyle değiştirelim.
Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Fred'i alalım şuraya.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Başka arkadaşlar şimdilik gerek yok başka bir şeye. Arkadaşlar maçı ne yapacağız, ne edeceğiz, alacağız. Yani başka çaresi yok.
Yeniden bir aradayız.
Bir saniye şu adamın sesini kapatayım, benden daha iyi sanki hakem.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için 45 dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek.
Birazcık kötü yönetiyorlar arkadaşlar.
Yapılmayacak iş değil.
Leroy, Leroy gelme, gelme, gelme.
Bitirebilecek mi?
Aha direkt.
Ah, üst direkten döndü.
Arkadaşlar bu adam bize bir şeyler yapacağı benziyor. Pek hayra alamet oynamıyor.
Kurtulmayı başardı.
Barış, Barış.
Hakem iyice düşünüp korner dedi.
Masuaku'sun sen ya. Masuaku'sun sen ya. Hemen sesten şuradan anlatımı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar keyif aldıysa arkadaşlar bir like atın ya. Önceki kanalımda 15.000 abone vardı da. Bazı ailevi sıkıntılardan dolayı kapatmak zorunda kaldık. Fifret, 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 Fifret. Oğlum bu ne yapıyor bu ya? Bu Sane bana ne yapıyor? Bana ne muza bak ya. Allah seni Osimhen git. Git Osimhen. Allah senin bir de. Allah seni ne yapmasın Osimhen. Arkadaşlar bu maçı yenmemiz lazım. Osimhen ne yaptın? Ne yaptın aslan parçası? Semih. Göklerde kuş olmaya geldi. Aslan parçası. Semih atıyor Semih. İzlet izlet izlet. Evet arkadaşlar burada aldı Osimhen. Osimhen'in katkısı çok büyük. Aferin sana Osimhen. Korkanın çocuğu olmaz. Arkadaşlar direkt ileri aldık. Fifret Endiri. Sene. Lan ne oluyor? Momentum aldık arkadaşlar galiba. Allah senin momentumu aldık. Aldık aldık ama neye aldık? Boşuna aldık momentumu. Ne yapıyorsun sen mal? Geri zekalı. Senin neyine momentum? Konami anca zenginin yanında. Ulan Konami, ulan Konami. Haydi Semih, Semih bıraktı. Rafa. Allah. Penaltı. Aman Allah'ım bu nasıl maç arkadaşlar. Haydi arkadaşlar hissediyorum birini sağ dedi. O yüzden sağa banacağım.
Gol. Allah'ım kurtardı. Kurtardı hissettim. Hissettim. Kurtardığını hissettim. Kurtardığını hissettim. Nasıl hissettiysem. İşte böyle bir Nurlucuyum arkadaşlar. O yüzden bir like alırım sizin için. Ulan Rafa Silva ile Singo çıkıyor birbirlerine. Orkun at şunu. Orkun, Orkun, Orkun. Ananı. Orkun'a bak. Orkun Orkun'u tutamıyorum. Oyunun saçmalığına bakar mısın ya? Ne oldu arka? Bu ne yapıyor bu adam? Şş, kırmızı kartı ver. İşte bu. İşte bu. Kimsin lan? Kimsin? Arkadaşlar kırmızıyla oyundan attık adamı. Kim girdi lan kırmızıya? Gün doğdu, neşelere düşmeye geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Allah senin cezanı versin. Ulan Semih, ulan Semih. Ulan Semih. Ulan Semih, seni gebertmedim ben. Hadi beyler. Oğlum. 10 kişilik adama da yenildi dedirtmeyeceğim lan. Bu maçı kan da atacağım lan. Talisca. Talisca. Penaltı. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor bu maç? Allah arkadaşlar.
Substitution for Galatasaray, number 6, Nelson Semedo.
Arkadaşlar bu sefer atmak istiyorum. Haydi Orkun, haydi Orkun, haydi Orkun.
Coming on the field is number 2.
Orkun Çökçü. Bu kadarsın ha. Kay kay kay. Osimhen'e kay. Bu kadarsınız oğlum arkadaşlar, bu nasıl video? Nasıl video? Şimdi arkadaşlar biraz daha uzatmalara gidebilir. Bir gol yemeyelim o yüzden. Erkeklik biraz arkada kaldı. Neyse arkadaşlar, erkekliği ben ona göstereceğim. Oo, Felix Uduokhai ne yaptı sen? Aslan parçası. Semih. Oğlum sen var ya sen. Oğlum sen var ya. Oğlum Masuaku yedi lan bu ibneyi. Ne yaptın Masuaku, sen ne yaptın aslan parçası?
6 added minutes has been indicated.
Didier Drogba, Didier Drogba, Talisca, Talisca, Talisca. Allah senin cezanı versin. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Bu maçı burada bitireceğim arkadaşlar. Bitmedi. Sizi biraz daha yoracağım. Rafa, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva ne yaptı? Arkadaşlar gerçek hayatta ne olduysa Davinson Sanchez'i gene yatırdı. Bu adam bizden ne istiyor? Rafa Silva gerçekten Davinson Sanchez'i yatırmakta bir ustadır kendisi. Arkadaşlar gene sağa attım. Sanki bunu kurtardım. Evet kurtardım. İşte bu kadar. Oldu mu arkadaşlar? Bu nasıl bir maç be? Bu nasıl bir maç? 3 penaltı, 2 gol. Arkadaşlar başlık çok iyi olacak galiba. Ve haydi be sen de. Ve maç bitiyor. Allah bitmiyor. Bitti arkadaşlar, bitti. Ve maç bitti arkadaşlar. Oyuncu derecelerine bakalım hızlıca şuraya.
This is a quick announcement from
Ama arkadaşlar bu rakip çok çirkef ya.
Now today's lottery numbers. Please watch the screen if you have to.
Evet, 2 penaltı attı. Arkadaşlar videoya like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın canlar, görüşürüz.